Şimdi iki bin sekiz yılında biz Denizli Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yapıların Pamukkale Üniversitesi tarafından depremsellik açısından bütün incelemeleri yapıldı. Ama bu raporların tabii güncellenmesi gerekiyor. Bu raporların güncellenmesi için de biz deprem bölgesinde şu an işte altı Şubat'ta meydana gelen Maraş merkezli yedi nokta yedi ve akabindeki yedi nokta altı gibi diğer depremler sonrasında orada Adıyaman, Hatay ve Maraş merkezli sanayi yapılarındaki hasarları e, görmek için Pamukkale Üniversitemizde TÜBİTAK işbirliğiyle e, İnşaat Mühendisliği Fakültesinden Profesör Doktor Murat Şenel, Şevket Şenel'le birlikte Denizli O S B'deki inşaat mühendisi arkadaşlarımız dün yola çıktılar ve bugün bölgedeler. Şimdi Adıyaman'dan, Malatya'dan başlamak üzere Malatya, Adıyaman'dan başlayarak Hatay İskenderun'a kadar e, depremde enkaz haline gelmiş veya yıkılmış hasarlı sanayi binalarını inceleyecekler ve bir rapor çıkaracaklar. Yanlarında e, beton, e, kolon, kiriş içi röntgen cihazları, yani donatıları görecek cihazları da götürdüler üniversitemizin. Böylelikle e, kesitlerini de görmüş olacaklar, projeye uygunluklarına bakacaklar ve ondan sonra da bir rapor yazacaklar. E, tabii geldiklerinde bu çalışmamıza sanayi odamız da dahil olacak. E, ve Denizli Organize Sanayi Bölgesi ile birlikte sadece Denizli O S B'de değil, Gümüşler'deki tabii sanayi yapıları da birçok orada fabrikalarımız da mevcut. Hepsiyle ilgili bir e, zemin teşkil edecek bir sonuç ortaya çıkacak. E, İnşaat, bundan sonraki yapılacak binalarla ilgili mevcut binaların da dayanıklılığı ile ilgili bir sonuca ulaşılmış olacak. Bunun şimdi revizesi olmuş olacak. Bu revize ile birlikte tabii biz sanayicilerimize binalarının durumu ile ilgili e, bilgileri paylaşacağız. Diyeceğiz ki senin binan bir depreme dayanıklı değil. Bununla ilgili işte güçlendirme yapman lazım veya tedbir alman lazım gibi. Ondan sonra da bunların yapılmasını tabii denetlemek ilgili kurumların görevi olacak. Sanayi yapıları sadece kendilerinin üretime faaliyetini devam etmesi tabii ki önemli ekonomi açısından. Ancak bir de rezerv alan olarak boş olan yapıların rezerv alan olarak kullanılması açısından da deprem sonrası ayakta kalabilmeleri çok önemli.